Tamam, birkaç aylığına tatilde olduğumu biliyorum ancak Sera, ben seni ve Adem'i burada sorumlu olarak bırakmıştım, değil mi?
Hı hı.
Aynen. Hı hı. Aynen aynen. Tabii tabii. Ne güzel ya. Neyse. Ben onu niye orada göremiyorum? Benim ilk yarattığım amına kodumun adamı nerede?
Öldü.
Affedersin. Lut? Öldü mü? Öldü mü? Lan, lan nasıl lan? Yarattığım ilk amına kodumun adamı nasıl ölebiliyor ya? Nasıl?
Biz eee, cehenneme gittik.
Ne bok yediniz?
E, evet. E, imha günü.
Ho ho, aynen aynen. Ha. Hmm. Affedersin ama imha günü koca yılda sadece tek bir gün ve ben Tanrı'nın siz melekler ve şeytan çıkarıcılardan koca yılda bir kez belirli lanet bir günde sizin gidip yapmanızı istediğim lanet olası tek bir iş var amına koyayım. Ve siz bunu altı ay öncesinden mi yaptınız lan?
Ben eee, Adem'in size söylediğini sanıyordum.
Bana bir şey söylemedi. Ben tatildeydim Lut.
Siktir.
Harika. Heh, toplantı ne kadar da güzel baş...
Em, Merhaba Sayın Tanrı efendim.
Biri bana şeyde e, toplantı odamda neden bir yılan olduğunu söyleyebilir mi?
Şey, o ilk arınmış günahkar.
Ne dedin sen? İlk arınmış günahkar. Vay canına. Lan işte böyle bir şeyin olması için tam zamanıydı Yüce İsa.
B- ben üzgünüm lordum. Siz, siz arınmış günahkarların olmasını istemiyor muydunuz?
Aa, evet Sera. Lucifer'ı her ne kadar buradan atsam da e, yani e, Adem'e o pezevenkleri talimatlar verip arınmalarını isteyeli binlerce yıl oldu. Oo, sorunun nerede olduğunu anladım. Siktir. Neyse, en azından artık oluyor. Hey, onu arayıp iyi bir iş çıkardığını söylemem gerek. Sonunda. Bir de bunu yıllar önce yapması gerektiğini de söylemeliyim.
Biz birçok insan kaybettik. Çoktan olması gereken bir boktan dolayı.
Evet, sizler boku yemişsiniz, sıçıp batırmışsınız. Bu odadaki herkes boku yemiş. Sen neden buradasın?
Değilim. Ben aslında yoğum.